Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel videodan da tekrardan sizlerleyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün oyunun en kötü karakterini, daha doğrusu en ucuz karakterini oynuyoruz. Karakter gençler 10 elmas. Bayağı bildiğiniz 10 elmas. Benim size shorts videosunda bile gösterdiğim kodlar 17 elmas getiriyor zaten size. Yani ne kadar ucuz olduğunu siz hesaplayın. Tabii ki de biz o sırada bunu yaparken siz like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben de hızlı bir şekilde oyuna geçiyorum efendim. Evet gençler, oyuna başlayacağız ama ondan önce hem karakteri göstereceğim ve salı günü video gelmedi, kusura bakmayın çünkü çok hastayım, ölüyorum, <laughs> hala da ölüyorum ama bu kadar uzun süre sizi videosuz bırakmak istemedim, o yüzden videoyu çekeceğim. Her like bir geçmiş olsun, bir like atalım, bir geçmiş olsun yazalım. Geçmiş olsun diyenlere şimdiden çok teşekkür ederim, gerçekten <laughs> ölüyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Karakterimizi yavaştan gençler bir tanıtmaya başlayalım. Gençler, karakterimizin ismi zaten Kampçı, bildiğiniz gibi. Ben bilerek 3 seviye yapmadım. Normalde karakterleri full gücüyle gösteriyorum size ama bunu 3 seviye yapmaya gerek yok. Hem oyun içinde ne olduğunu 3. seviyeni size anlatacağım ve yanımda kimse olmadığı için bir işe de yaramayacak. O yüzden 3 seviye yapmadım. Gençler, 10 elmas olmasına rağmen oyunumuza bir adet el feneriyle başlıyor. Açıkçası çok gereksiz. %10 açlık emilimi var. Yani %10 daha yavaş acıkıyorsunuz. İkinci seviyedeki özelliği bence gayet güzel. Gece görüşünü arttırıyor. 10 elmas olmasına rağmen arttırıyor. Mesela bu tarz birçok karakterde vesaire mesela yok bile yani. Mesela gençler şöyle 400 altın, 200 altınlıklara vesaire bile geldiğinizde bunlarda bile gece görüşü tabii ki de bizim vampir reiste var da geri kalanında bayağı bildiğiniz gece görüşü yok ama 10 elmas olmasına rağmen bizim reiste var. Ve biliyorsunuz ki gece görüşü çok önemli. Bence çok işe yarıyor. Neyse gençler, oyunumuza başlayalım. Yavaştan bir karakterimiz neler yapabiliyormuş, bu reisin olayı neymiş bir bakalım efendim. Evet gençler, oyunumuza başladık. Kampçı sınıfımızı taktık. Hızlı bir şekilde şuradan kapımızı açalım. Şuradan kömürcüğümüzü alalım. O iki tane ağaç birleşik gayet güzel, severiz. Hızlı bir şekilde şunları bir kıracağım. Ateşimi büyüteceğim. Sonra çıkacağız bir şeyler yapmaya. Öncelikle gençler sadece 3 tane odun aldım. Çünkü 3 tane odun bu ateşi büyütmeye yeter. Geri kalanı ise harita olacak bizler için. Şuradan haritamızı yapalım. En azından nereye gittiğimizi takipleyebilelim. M tuşuna bastığımızda efendim. Direkt önümüzde ev var, o yüzden eve dalacağım. Karakterim maalesef öyle vurma etme olayı üzerine özellikle hiçbir olayı yok. O yüzden tüfek vesaire kesinlikle bulmalıyız. Yoksa yanarız ki ne yanarız. Bu karakteri oynuyorsunuz, tüfek falan bulun. Genelde gençler bu karakteri oyuna yeni başlayanlar alabilir. Bunu gençler oyuna yeni başlayan birine aldırırsanız, yani bir arkadaşınıza vesaire, 3. seviyede yaparsanız en azından oyunu öğrenene kadar ölse dahi güveç ile canlandırabiliyorsunuz. Güveç ile canlandırma ne mi? Direkt şuradan göstereyim gençler size. Evet, gösteremiyorum. <laughs> Şurada gençler bir yerde tencere var biliyorsunuz oyunda. Gençler o tencereyi kurduğunuzda içine yemek attığınızda güveç oluyor gençler. O güveç ile de ölürseniz, yani bandaja gerek duymadan normal o güveç ile canlandırılabiliyor. Haberiniz olsun, yani gayet güzel bir özellik aslında. Yani yeni başlayanlara dediğim gibi alınabilir gayet de ve ben sadece bir kurta yarı cana indim. Çok şükür tüfeğimi buldum. Yoksa benim canım çok yanacaktı ve mermisi de gayet güzel, gayet tatlı. Hızlı bir şekilde gençler ilk çocuğu kurtaralım mı? Bence kurtaralım. Buraya kadar gelmişiz. Elimize tüfeğimizi de hızlı bir şekilde bulmuşuz. Direkt şuradan kafaya HS ata ata kurtarmaya çalışacağım. Umarım tutturabilir. Şöyle atışlarımızı hepsini şöyle aşağıya doğru çektim. Artık kime ne gittiyse <laughs> aşağı doğru sıkacağım artık hangisi öldüyse. Kafaya sıkarsak iki vuruşta öldürebiliyoruz ama maalesef çoğunda kafaya sıkamadım. Tamamdır, bir şey olmaz. Hepsini öldürdük. Gayet güzel, kapımız açıldı. Bizim eşek sıpası nerede? Gel lan buraya. Attık bunu çantaya. Hızlı bir şekilde sandığı açıyorum. Bu arada bazı kardeşlerimiz niye bunlara eşek sıpası dediğimi anlamamış. Gençler benim bunlardan gıcık almamın tek sebebi be Allah'ın belası. Küçücük bilmem ne kadar boyun var. Senin ne işin var ormanda bugün de bu saatte? Bir de böyle bir ormanda. Ben sizi niye kurtarmak için bin türlü tehlikeye ayılarla atlıyorum ediyorum. Sırf bunları kurtaracağım diye kaç kere ayılara öldüm. Kaç kere video çıkaramadım. O yüzden ben bunlara tiltim, ben bunlara eşek sıpası diyorum gençler. Haberiniz olsun. Nedeni bu. O yüzden işimiz gücümüz kalmamış. Biz de artık kim ne yapmışsa gelmişiz ormana bu eşek sıpalarını kurtarmaya. <laughs> Başka işim mi kalmadı be kardeşim? Oyunun hikayesini çok da eleştirmeyelim. Çok da denecek bir şey yok zaten. O yüzden buraları açalım. Bandaj bulduk, gayet güzel. Kültistlerle pek fazla dövüşemeyeceğimiz için en başlarda özellikle güzel tüfeğimizi ayarlamadan bizim Geyik Reis'i canlandırmak bizim çok işimize gelir. O yüzden bir tane daha bandaj bulursak gayet güzel olur. Bizim Geyik Reis'i kurtarırız. Reis bize yardımcı olur kültistlerde. O sırada sandığımızı açalım bakalım ne çıkacak içinden. Tüfek mermisi güzel, yenur. Zaten bir hayli lazım şu anda bana. Hop sandığımızı açalım. Bakalım içi deri gövde çok güzel, çok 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 güzel. Zaten hiçbir şekilde <laughs> güçlü değiliz. Allah'ın belası bir karakteriz. Ama ben bir türlü hala daha mesela çuval vesaire bulamadığımı fark ettim. Hop gençler, çok kısa bir video sizler için kestim. Gençler Discord adresimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Discord'umuza gelip gençler gayet güzel bir şekilde seviyeler kasıp sohbetlerde takılıp burada ticaretlerinizi yapıp aynı şekilde arıcılık işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve de gençler burada şöyle tıklayarak kendinize özel odalar oluşturup burada arkadaşlarınızla birlikte takılabilirsiniz. Hepinizi gençler Discord'umuza bekliyorum. Aşağıda başa sabitlediğim yorumda ve açıklamada olacak. Hepinizi beklerim gençler. Aynı şekilde ben de aşağıda seslerde sizlerle birlikte takılıyorum. Neyse efendim, videoya geçelim. Kardeşim dilenci değilim de bir çuval rica edebilir miyim ya? Bu ne oğlum, çapulcu gibi geziyorum ortalıkta. Ama gençler dediğim gibi gece görüşü iyi ya. Gece görüşü gerçekten çok iyi. Şu an gece görüşü olmasa gözümüzün önünü görmüyorduk ya. Yani fiyat performans olarak gayet güzel. Amacına hizmet edebilir. Ama kesinlikle dediğim gibi çok da güçlü bir şey değil. <laughs> Gücünüz yetiyorsa tabii ki de başka karakterler alın. Bu arada ben bildiğin tavşan avlayacağım sanırım. Aksi takdirde Ben çuval bulamayacağım gibime geliyor artık. Bunları silahla avlamak işkence olduğu için baltayla girişiyorum tek tek. Kardeşim ölür müsün artık? Heh, Allah'ın belası. Zaten düşmeyecek içinden 2 saat kovaladım ya. Şunu da öldürelim. Evet, bundan da çıkmadı. Bu da burada bug'a girmiş zaten. Bu arada gençler bence oyuna şöyle bir şey gelmiş. Şöyle zıplayıp vurunca falan böyle daha çok vurma falan veya yeni silahlar falan bir şey gelmeli ya. Düşürdüm. Çok güzel. Kardeşim senden de bir kürk alabilir miyim? Maalesef düşmedi. Senden alabilir miyim? Bu da oraya sıkışmış garibim. Bakayım düşmedi bundan da. Allah kahretmesin. Bana sizin kürkünüz lazım ama. Neyse yapacak bir şey yok. Direkt çuvalı geliştireceğim. Çuval olmadığı için gençler bayağı bildiğiniz loot'a çıkamıyorum. Lootlanmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Sebebi de gayet açık. Hiçbir şey dolduramıyorduk çuvala. Aa, kömür buldum. Gayet güzel. Zaten ateşi bir seviye daha arttırmamıza çok az kalmıştı. Bir kömür daha derken buldum onu da. Onu da bulmuşken bari dur şunları falan da bir alayım. Direkt ateşimize doğru gidelim gençler. Yolda ne bulursam da alacağım. Ateşimize doğru gidelim. Hızlı bir şekilde bir katman daha ateşimizi büyütelim. Öyle lootlanalım. Evet gençler ateşimize geldik. Hızlı bir şekilde içine hepsini bıraktım. Hey maşallah. Direkt bir seviye daha büyüttük. Şimdi şu taraflara doğru lootlanmaya gidebilirim. O sırada karakter açlıktan ölüyormuş. Ben burada bir tane kürk çıkaracağım diye dünya kadar katliam yapmıştım. <laughs> Şunları bir alıp pişirip yiyelim. Karakterin seviye göre de bu arada gençler zor değil. Sadece yemek pişirmek ve ateşe odun atmak üzerine. Yani çok rahat tek oyunda. Allah'ım ben ne yapıyorum? Bunları buraya atıyorum. Kafa kalmadı. Hastalık bana çok hiç yaramadı gençler var ya. Hiç yaramadı hastalık bana. Ben şunları yedim. Şuraya doğru yağdırıp gidelim. Lootlanalım. Gece de yaklaşıyormuş. Geyik Reis hala hasta. Yani gece kimsenin geleceğini düşünmüyorum ama belki Bay Kuğu Reis gelebilir. Gelirse canımızı acıtır. Şunları hiç bu tabancayla öldürmek istemiyorum. Tam işkence olur. Hiç öyle bir şeye girişmeyeceğim. Normal lootlanmaya devam edelim. Çünkü zaten lootumuz çok eksik. Evet, o sırada bir tane kurt kardeşimiz bize tebelleş olmakla meşgul. Sandığımızı açalım. Sinirlenmeye gerek yok. Tüfek mermisi çıktı. Bugün bir hayli tüfek mermisi buldum ha. Yani oyun bir haberin olsun da yani ben bir hayli buldum. Allah razı olsun, lazım dedik de bak mesela gene buldum. Yeter. Yani yeter da biraz da daha güzel şeyler de verebilirsin hani. Bak gene tüfek mermisi. Oyun benimle dalga geçiyor. Neyse sandığımızı açalım. İçinden mızrak çıktı, gayet güzel. Tavşan vesaire avlarken, yemek avlarken çok lazım ediyor. Buranın lootlarında aha altın sandık. Ve tabii ki de hem bir bandaj, iki tane yakıt, bir tane kömür. İleride de bir tane kömür var. Onu da alacağım ama altın sandığımızı ondan önce açalım. Belki güzel bir balta çıkar. Bak vallahi içime doğmuş ya. Vallahi içime doğmuş. Kahin misin be mübarek derken evet kendime astım şu. Bu nasıl bir kahin? Gözün önünü göremeyen kahin. <laughs> Neyse ben şunları bir toplayayım. Kahinliğime laf etmeden fazla. Aa, şu mermiyi falan bir alalım. Tüfeğini bulamadık bir türlü ama olsun. Mermisi işimize yarayabilir. İki tane hastane yan yana mı? İlk defa gördüm böyle bir şey. Neyse şuradaki demirler ihtiyacımıza yarar. Şunları alalım kardeşim benim. Zaten bunların çoğunu Geyik Reis'e harcayacağımız için bu bandajları. Kardeşim sen de bir ölür müsün yoksa öldürecek misin beni?
Ben galiba şöyle yakınlaştırmasam evet neredeyse ölüyordum. Evet zaten buraya da pek girebilecek gibi durmuyor. Şuradaki bandajı alalım, şunu alalım ve kaçalım. Giderken giderek şunları falan da bir toplayalım. Direkt evimize doğru yol alalım. Hiç durmanın bir anlam ve mantığı yok şu anda. Tabii ki de yine mermi bulduk. Artık şaşırmıyorum. 50'den fazla şu an mermisi var silahımızın. O sırada güçlü olan büyük tüfeği istiyorum ama maalesef bir türlü bulamadık. Ağaç konusunda muhtemelen bir sıkıntı çekmeyeceğiz. Zaten nedenini gayet güzel görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum baltadan <laughs> dolayı. Hızlı bir şekilde gençler şunları alacağım. Şöyle atacağım. Şimdi bizim Geyik Reis'i bir kaldırmaya çalışalım. Bir uyandıralım. Reis kalk yerine yat ya. Bu ne ya, buraya düşmüş böyle yatıyor. <laughs> Kalk yerine yat. Al şunları. Ben şuna bir 10 tane falan böyle bir yemek toplayayım. 10 tane galiba yeterli olacaktır buna. 10 taneydi diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir tabii. Var mı orada? Orada da bir tane varmış. Şunu alalım. Şu reisi de öldürelim. Bakalım. 8 tane oldu. Şu ikiliyi de öldürelim. Garanti olsun, fazla olsun ya da hiç gerek yok. Bir tane kurt öldürelim. Gel kurtçuk. Seni şöyle bir öldürelim. Evet, bir istedim 2 oldu. Tamamdır. Birinden yemek, diğerinden kürkümüzü çıkardık diyelim. Kürkümüzü şöyle koyalım. Kürkçü reis gelene kadar kalsın. Reis gel, sana ekmek getirdim. Aç ağzını. Hayvanoğlu hayvan yeter değil mi? Daha yiyecek misin? Oğlum sen ciddi misin? He. Hayvanoğlu hayvan kaç tane yedi? 13 tane mi ne yedi? <laughs> Hayvan yeter. Ben şu an hatırladım ama 2 alfa kurt gelecek. Allahu Ekber. Evet geldiler. Kardeşim gel şöyle. Şöyle kaça kaça dojata ata seni öldürmeliyim. Çünkü bir tane daha vurursam muhtemelen öleceğim. Ve video yalan olacak. Ve ben sinirlenirim. Zaten gençler normalde ben bu videoyu çekmiştim. Hastalanmadan önce çekmeye çalışmıştım. Tam hastalanacağım gece. Maalesef oyun internet hatası verip duruyordu. Videolarda tek başıma girdiğim için habire yarıda kesip gidiyordu. Bana kafayı yedirtti. Kardeşim artık alır mısın şunu? Heh. Git şunun kafasına atla bir döv öldür. Ben de o sırada yemeklerimi pişireyim. Nobody açım. Şunları bir yiyelim. Bizim reis herhalde gitti buna kafa atmaya. Derken gece oldu bu arada. Evet gece fight olacak. <laughs> Bizim reis kokudan buldu reisin yerini. Bak bak bizim reisi kükrüyor ediyor. Sen hayırdır lan. Evet bizim reis alfa modunu açtı. <laughs> Gözleri kırmızı yaptı. Evet kafasına atladı. Bu aralar çok fazla Kurt Adam filmi izliyorum. O yüzden bu alfa falan olaylarına çok alıştım. Ben de yakında Enes Batur gibi ben kurdum, ben kurt adamım falan diye ortalıkta dolaşmaya başlarım muhtemelen. Uzaylı güncellemesi gelmedi. Biz kurt adam olarak geziyoruz. <laughs> Tamamdır. Neyse bizim reis içinden geçti bu reisin. Biz de gider oradaki bir ara sandığı açarız. Gece olmasına rağmen hiç sıkıntı yok. Şöyle çıkıp gezelim. Hatta gençler orayı bulmak zor değildi ya. Şurada direkt ayak izlerinden bakalım. Aynen ayak izleri böyle gidiyor. Ayak izlerini takip edelim. Rahat bir şekilde buluruz. Evet o sırada burası biraz kalabalık. Yani ben burada çok da böyle bir kaşınıp ölmek istemiyorum ama kardeşim ölür müsün? Niye rahatsız ediyorsun beni? Heh. Buradaki sandığı falan açmak istiyorum ama ne kadar kalabalık da olsa. Bu arada ayak izlerini takip ettim ama mor reisin yerini bulamadım derken çok şükür istediğim tüfeği de buldum. 18 mermisi var. Gayet yeterli. Sıkıntı yok. Bize ikinci çocuğu çok rahat kurtarır. Aa yine mermi bulduk. Gayet güzel. 24 oldu. Bunu açalım. İkinci çocuğa doğru gidelim ama ben onun nerede olduğunu hiç hatırlamıyorum ya. Biz bayağı yanından <laughs> geçtik ama hatırlamıyorum. Neyse deli gövde çıktı. Aa karşımızdaymış direkt. Gayet güzel. Direkt bizim taktiği uygulayalım gençler. Yukarıya çıkıp yukarıdan yukarıdan vuralım.
Hiç burada böyle fight atmaya falan hiç gerek yok. Kardeşim yanıma çıkmayınız. Sizden özel ricam. Sen de gel buraya. Gördüğünüz gibi bir tane ondan iki tane bundan vurduğumuz anda ölüyor. Diyeceğim ama maalesef reisin arkası dönük, şöyle bir kafayı nişan alamadım. Heh, şu reisi de öldürdüm. Kardeşim bir kafana atabilir miyim? Neyse seni bununla öldüreceğim ya. Çok onun mermisini harcamayalım. Direkt içeriye girelim. Bizde ne varmış? Kömür. Evet. Eşek sıpası gel buraya. Allah'ın belası ne arıyorsan burada, bildiğin sana oda falan da yapmışlar, ne alakaysa. Ben olsam çıkmam bu arada buradan. Şurada bir bilgisayar koy, bitti. YouTuber'lık yaparım. <laughs> Çıkmam buradan. Evet arkadaşlar, bizi kaçırdılar, dövüyorlar bugün. Yani muhtemelen benim oradaki sonum, evet gençler bugün Kültist Reis ile gülmeme challenge yapıyoruz falan diye böyle bir devam edebilirdi içerikler. <laughs> İyi ki beni böyle bir kaçırma olmamış çocukken. Diyeceğim de bizim burada orman mı var lan? Benim de kafa yandı vallahi, hiç hastalık yaramadı gençler bana. Bir geçmiş olsun dileğinizi alırım. Bir like'ınızı alırım. Şuradaki sandığı açalım. İçinde yani çok bir şey ümidim yok ama ben niye bu kadar bu mermiden buluyorum ya? Kaç oldu oğlum? Kullan kullan yine 50 tane. Kullan kullan yine 50 tane. Neyse açalım bunu. Bandaj çıktı. Güzel. Yenur Omega 5. Kültistler gelecek zaten de ben kültistlerle savaşmayacağım bile. Bizim Geyik Reis'e salacağım, böyle uzaktan izleyeceğim. Bu arada öyle güzel ayarlamışlar ki geyiği görünce kaçıyorlar falan böyle. O mekanikleri falan güzel ayarlamışlar. Kardeşim daha yeni mi çıkıyorsun ya? Bakın gidip tavşandan almasam daha yeni bulmuştum şu çuvalı var ya. Dünya kadar çuval açtım, yeni bulmuştum. Evet gençler, saldırıya uğrayacağız. Mesajı geldi. Ben direkt gidiyorum evime, yerime, yurduma. Geceleyin bir fight atalım. Bakalım ne olacak. Evet gençler, yavaştan gelmeye başlayacaklar. Ben dalmayacağım. Bizim Geyik Reis'i bekleyeceğim. Gelip parçalasın bunları. Aa geldiler. Bizim Geyik Reis de geldi. <laughs> Hayırdır dedi. Alfa modu açmış reis. Kırmızı gözleriyle bak kaçıyor Geyik Reis'ten. <laughs> Bize normalde saldırırdı. Bak şu an Geyik Reis'ten kaçıyor. Aha. <laughs> Vallahi çok güzel ya. Şu kaçma mekaniği çok güzel olmuş. Önünde duruyorum, bana gelmiyor. Kaçıyor Geyik Reis'ten falan. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık reis. <laughs> Vallahi eline koluna sağlık. Reis içinden geçti buranın. Gayet güzel bir şekilde halletti. Şunların cesedini falan içine atalım. Cesedi bile 5 para etmez vallahi billahi. <laughs> Şuradan gençler şöyle bir geliştirmeleri yapacağım. Şu gördüğünüz tencere saksısı var ya. Şunu alacağız gençler. Şöyle koyacağız. İçine 3 tane yemek atmamız lazım. Hiç fark etmez. Bunlar sebzeler de olur, normal şeyler de olur. Şuradan bir tane güveç üreteceğim. Size göstermek istiyorum. Aa gençler, güvecimiz çıktı. İçki yazıyor. Ben buna tepkiliyim ama güveç, bildiğimiz güveç. Bu turşu diye çevirdikleri zamanlar bile oldu ismini ama güveç demek daha mantıklı buna. Şu güveç ile gençler bayağı bildiğiniz böyle canlandırabiliyorlar bizi 3 seviye olduğumuzda. Ya ölsek bile bayağı bildiğiniz bandaja gerek yok. Sınırsız bir şekilde canlandırabiliyorlar. Kobay faresi gibi böyle öncü birlik gibi önden salın gitsin. Ölse de zaten canlandırması kolay. <laughs> Direkt alın bunu, önden dalın. Birkaç tane güveç koyun yanınıza. Hiç sıkıntı yok. Neyse gençler, ben güvecimi şurada bir yiyeyim. O sırada videonun da kapanışına geçelim. Çünkü karakterin zaten çok bir olayı yok. Çok güçsüz bir karakter. Ama ne kadar güçsüz olsa gördüğünüz gibi ben bir hayli güzel oynadım ve toparladım her şeyi. Sizler de aynı şekilde zaten yapabilirsiniz. Hiç şüpheniz olmasın.
Zaten kanalımızı takip edin. Gayet güzel oynamayı size gösteriyoruz. Neler yapacağınızı, neler yapmanız gerektiğini veya sınırsız taktiklerimizi. Tabii onları da izlemeyi unutmayın efendim. Neyse gençler, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kusura bakmayın, hastayım, o yüzden çok fazla uzatamadım. Yoksa en kötü karakterle 99 gün boyunca da hayatta kalabilirim. Tabii gençler, isterseniz bu da gelebilir. En kötü karakterle 99 gün boyunca hayatta kaldım. Bunu yorumlarda ve like'larda sizler belirleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Bye bye.